Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Solosundan da anlamışsınızdır arkadaşlar. Yine sevgili Ahmet Kaya'dan bir şarkı yapacağız arkadaşlar. Ee, nereden bileceksiniz şarkımızın adı arkadaşlar. Ee, solosunu, ritimine bakacağız arkadaşlar. Arpej'e bakacağız. Ee, belki e, şey zorlanabilirsiniz. Taş duvarları yıkıp geldim kısmında. Diğer taraflar full arpej'e girebilirsiniz arkadaşlar. Akorlarımız la minör, si majör bemol, do majör, re minör. Bunları tamamen açık pozisyonda yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada la minör basarak, do majörü burada basarak, si majör bemolü burada basarak, re minörü burada basarak yapabilirsiniz. Intromuz arkadaşlar re minör, do majör, si majör bemol, la minör, re minör, do majör, si majör bemol ve la minör arkadaşlar. Solosuna gelirsek arkadaşlar, solosunu her zaman söylediğim gibi arkadaşlar minör gam üzerinde yürüdüm. La ton üzerinde yürüdüm arkadaşlar. Beşinci pozisyonda Re. Bakın intromuz re akoruyla başlıyor ama solomuz da re notasıyla başlıyor. Yani neymiş arkadaşlar? Minör gamları çalışmamız lazım. Eğer şarkıya da hakimseniz beşinci pozisyonda arkadaşlar re notasıyla re, fa, mi, re, fa, mi, sonra do, mi, do, re. Bakayım. Yani aynen bu şekilde arkadaşlar e, yapabilirsiniz. İlk girişte arpej la minörle başlıyor. Üstüm başım toz içinde, sakallarım pas içinde, pus içinde.
Sakallarım pas içinde, siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Sözleri yanlış okudum, kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz yorgunum o yüzden. Bu şekilde arkadaşlar. Pimami yapabilirsiniz. Pimami A M yapabilirsiniz. Ya da kafanıza göre doğaçlama arpej atabilirsiniz. Yeter ki şarkıya uysun. Güzel arkadaşlarım. Ee, bu bir dörtlüyü bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Siz benim nasıl yandığım kısmını arkadaşlar dört tekrar yapıyoruz. Yani siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Burayı dört kere. Sonra bir fidandım kısmında re minöre geçiyoruz. Bir fidandım, devrildim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum çok, ah yoruldum. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Burayı dört kere arkadaşlar bu ritimle de yapabilirsiniz. Bas çek biliyorsunuz bu ritmi arkadaşlar. Dersini yaptım o kadar. Şimdi taş duvarları yıkıp geldim kısmını arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatı yıkıp geldim hey. Burası arkadaşlar A, Y, A, Y. Bu. İlk A güçlü. Yani ilk A bütün tellere vuruyoruz arkadaşlar. Y kısa. İkinci A ortadan itibaren vuruyoruz. Yani R telinden itibaren vurun. Ee, Y yine kısa arkadaşlar. Ama ilk vuruşumuz güçlü arkadaşlar. Şu. Ya da bu zor geliyorsa arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar dört vuruş var. A, Y, A, Y arkadaşlar. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Ray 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 ray.
Bas, çek, bas, çek, kapat, çek. Yani şu. Bas, çek, kapat, çek. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim, hey. Burayı bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bir es yapıyoruz ve arpeje dönüyoruz. Yani taş ray ra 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 ray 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 ra ray ra ray ra ray ra ray Re'den bitiriyoruz. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Burası iki tekrar. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Bu şekilde arkadaşlar, hangisi kolay geliyorsa mutlaka yapın. Ray ra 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 ram. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı dikip geldim, hey. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar yapabilirsiniz. Bence yaparsınız arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Umarım güzel olmuştur. Hatam olduysa affola. Kendinize iyi bakın. Gamları çalışın arkadaşlar. Videoları izleyin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.